Merhaba, ben Ahmet. Bugünkü videomun konusu tepe flaşları ve paraflaşların çalışma sistemi. Hiç tepe flaşı kullanmamış, kullanmak isteyen, fotoğraflarına yeni boyut katmak isteyen arkadaşlara bir ön bilgi babında bir video çekmek istedim. Arkadaşlar, tepe flaşları ve paraflaşlar bizim profesyonel makinalarımızda kullandığımız yardımcı ışıklardır. Tepe flaşların faydaları nelerdir? Işığı yönetmemizi sağlar. Işığı nereden gelmesini istiyorsak ışığın derecesini, gücünü kendimiz manuel olarak ayarlayabiliriz. Tepe flaşları ve paraflaşlar 3 segmente ayrılır arkadaşlar. Manuel flaşlar, TTL flaşlar ve HSS flaşlar. Manuel flaşlarda şu Canon 600D makinamızın üstünde gördüğünüz flash manuel flaştır. Işık gücünü kendiniz ayarlamak zorundasınız. Manuel flaşlar böyle bir sistemle çalışır. Kullanması zordur. Kullanılmaz mı? Kullanılır. Stüdyolarda kullanabilirsiniz ama aksiyon çekimlerde pek randımanlı kullanabileceğiniz şeyler değildir. Mesela dış mekan portre çekimi yapıyorsunuz, spor çekimleri yapıyorsunuz. Böyle enstantanelerde manuel flaşları kullanmanız biraz zordur. Çünkü ışık öyle bir şeydir ki bir karış mesafede bile ışığın gücü her şeyi değiştirebilir. Mesela bunun fotoğrafını çekeceksiniz dış mekanda. Buradan şuraya alırsınız, ışığın gücü enstantane değişir. Onun için hareketli yerlerde manuel flaşları kullanmak gerçekten çok zordur. Kullanılmaz değil ama çok zordur. Ben kesinlikle tavsiye etmem. İkincisi TTL flaşlardır. TTL flaşlar makinenin enstantanesine göre çalışır. Şöyle söyleyelim, aslında daha düşük enstantanelerde de çalışır ama randımanlı kullanabileceğimiz 1 bölü 30 ile 1 bölü 250 enstantane arasında TTL flashlar randımanlı olarak çalışabilir. 1 bölü 250'den daha yüksek enstantanelere çıktığımızda görüntülerde ekranda siyah olarak, çizgi olarak ekranın yarısı siyah, yarısı normal fotoğrafı çekmiş şekilde göreceksinizdir. 1 bölü 30 ile 1 bölü 250 arasında ortalama tahmini randımanlı kullanabiliriz. Mesela ben stüdyomda ürün çekimi yaparken hep genelde 1 bölü 100, 1 bölü 125, 1 bölü 160 bu enstantanelerde çekiyorum. Bu enstantaneler flashların en randımanlı olduğu enstantanelerdir. Manuel flashları onu söylemeyi unuttum. Manuel flashlar da 1 bölü 30 ile 1 bölü 250 arasında kullanabilirsiniz. Enstantaneniz böyle olması lazım.
Artı bir de şu elimde görmüş olduğunuz gibi Godox'un V860 modeli. Bu flashlar HSS flashlardır arkadaşlar. HSS flashlar da makinenizin enstantanesi 1 bölü 8000'e kadar, mesela benim kullanmış olduğum XH1'im mesela 1 bölü 8000'e kadar izin veriyor. Bu 1 bölü 32.000'e çıkıyor elektronik perdeyle de. Normal sizin kullandığınız makine 1 bölü 8000'e kadar izin veriyor. HSS flashlarımız 1 bölü 8000 enstantaneye kadar destekliyor. HSS'nin özelliği budur. Yani bu HSS neden önemlidir? Alınmasını tavsiye ettiğim bir numaralı flashlar pahalıdır. Ama HSS flashları tavsiye ederim ben. Çünkü sadece içeride çekim yapmıyoruz. Dışarıda da portre, model, ne bileyim araç, böyle şeylerin çekimlerini yapıyoruz. Dışarıda çektiğimiz, gün ışığı çekeceğimiz fotoğraflar, mesela şöyle bir örnek verelim. 1.8 diyaframlı bir objektifle öğlen saatleri ya da öğleden sonra saatlerinde bir çekim yapıyorsunuz. Enstantaneniz çıkacak 1 bölü 4000'lere, 1 bölü 8000'lere. TTL olan flashlar 1 bölü 250'de kalacağı için siz atıyorum 1 bölü 4000'de çekim yaptığınız zaman bembeyaz bir fotoğraf alacaksınız. Onun için daha düşük enstantanelere düşebilen HSS flashlardır. Bunun mantığını da anlattım sanırım. Eksik olan bir şey olursa bana videoların altında yorumlara yazabilirsiniz. Çekinmeyin yani, yardımcı olmaya çalışırım. Günümüz flashların manuel olanları da, TTL'ler de, HSS'ler de objektiflerin diyafram ve açılarını dijital olarak kendileri ayarlarlar arkadaşlar. Mesela 650D'nin üstünde manuel flash'ım var. 18 milimetreye getirdim objektifi. 18 milimetre ile çekiyorum. Flash daha geniş bir alana ışık verecektir. 55 milimetreye getirdim. Flash daha dar bir alana ışık verecektir. Direkt makinenin üstüne takmanız yeterli flash'ı. Günümüz flashların, çok eski flashlardan bahsetmiyorum. Günümüz flashların hemen hepsi, ne kadar ucuz olurlarsa olsunlar, hemen hepsi diyaframı ve açıyı kendisi otomatik olarak ayarlıyorlar. Sadece manuel flashlar enstantaneyi tanıyamıyor. Onun için gücünü kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Ve de bu flashları tetikleyiciler yardımıyla makinenin üstüne flash'ı takmadan şöyle bir açalım. Bu mesela ben Godox'un X2T tetikleyicisini kullanıyorum. Makinenin üstüne taktım. Flash'ımı da açayım.
Flash'ım açık, hazırlandı. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu tetikleyiciler de bu flash'ın dışarıdan, uzaktan daha değişik açılardan çaktırmamıza yarıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Netledim. İnşallah kamerada çıkıyordur. Netledim. Bu şekilde dışarıdan netleyebiliyoruz. Uzaktan netleyebiliyoruz. Mesela bir ışıkçımız var ya da bir tripodumuz var. Onun üstüne koyarız. Modeli yandan aydınlatmak istiyoruz. Buradan tripodun üstüne koyarız. Buradan yandan aydınlatabiliriz. Ya da üstten, alttan, nereden istiyorsanız bunu dış ışık kaynağı olarak kullanabilirsiniz. Bu tetikleyicilerin teknik özelliklerini, hani şu Godox tetikleyicinin ya da Godox Flash'ın birbirlerine nasıl bağlandığını, ben şimdi bunu ayrı bir video yaparsam bir saat sürmesi lazım. Çok detaylı bir şey o. Nasıl bağlanır diye tetikleyici ve paraflash ya da flash nasıl birbirine bağlanır, nasıl tetikler diye teknik olarak onun şeylerini okursunuz. Ya da videosunu çeken varsa o videodan izleyebilirsiniz. Bunu birbirine bağlamak biraz uzun bir video sürer. Ben sadece flashların çalışma sistemiyle, aydınlatma sistemiyle ilgili bir video çekmek istedim. Buradan tetikleyiciyi illa bu olması gerekmiyor. Bunların eski küçük manuelleri, ben de onlardan kullandım. Manuel olanları var. Sadece üstünde tetikleme şeyi var. Flash'ı gücünü flash'ın üstünden ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar da biraz daha pahalı teknolojik şeyler. Flash'ın gücünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunların ufak tetikleyicilerden, eski tetikleyicilerden de farkları o. Kullanım mantığı olarak bir farkları yok. Ve de flashların arkadaşlar, mesela burada gördüğünüz manuel eski bir Çin malı bir flash. Bu flash'ım da şu an şey modunda, köle modunda galiba, bakayım köle modunda mı? Modunu bir ayarlayalım. Evet, slave. Köle modunda flashlarımızda, parantez içinde söyleyelim arkadaşlar. Flashlar ve videonun başında söyledim mi hatırlayamadım. Flashlar ve paraflashların çalışma mantığı hepsi aynıdır arkadaşlar. Hiçbir farkları yoktur. Paraflashlar ve flashlar aynı mantıkla çalışır. Yani tepe flash'ını makinenin üstünde ya da dışarıdan kullanan arkadaşlarımız paraflash'ı da aynı mantıkta kullanabilir. Çalışma mantıklarının aralarında bir fark yoktur. Onu da söyleyelim. Mesela bu Çin malı bir manuel tepe flash'ım. Flashlarda ve paraflashlarda bir de köle modu vardır arkadaşlar. Köle modu nedir?
Köle olarak seçtiğiniz flash'ı, mesela şu an benim bu flash'ım 1 bölü 128 enstantanede. Ben bunu 121 bölü 128 enstantane, yani tam gücünün 1 bölü 128'i kadar çakacak bu flash şu anda. Köle moduna aldığımız zaman flash'ı, slave köle moduna aldığımız zaman bu bunu patlatıyor. Bunun flash'ın patlama ışık şiddetiyle de bu patlıyor. Bundan bağımsız olarak. Bu slave modundayken sadece patlıyor. Bu işe yarıyor slave modu. Bakın, alıcısı açık mı? Açık. Şöyle yapalım. Tekrar bir fotoğraf çekelim. Şimdi bu sefer ikisinin birden patladığını göreceksiniz arkadaşlar. Pili tabi yeterliyse şu anda. Tekrar söyleyeyim, bu tetikleyici bununla uyumlu değil. Sadece bunun gücüyle bu flash patlayacak. Şimdi bakın arkadaşlar. Duydunuz mu? Flash patladı. Bakın tekrar gösterelim. Şimdi iki tane flash'ımız patladı. Bu bunu tetikledi. Bu da bunun ışığının patlamasıyla bu tetiklendi. Bir anlık flash'ı patlattı. Bunların flash'ların alıcıları, vericileri buradadır arkadaşlar. Basit bir örnek olarak söyleyeyim. Mesela bir çakmak çaktınız. Bir çakmak çakın, deneyin hususi. Getirin burada bir çakmak çakın. O çakmağın ışığıyla bile bu flash patlar. Yani bu herhangi bir flash'ımızı slave moduna aldığımız zaman flash'ımız siz hangi güçte ayarladıysanız o güçte patlayacaktır. Artı tepe flashlarımızın difüzörü, yani ışığı yumuşatma penceresi ve de yansıtıcısı. Tepe flashlarında genelde bunlar da vardır. Işığı yumuşatmaya ve yansıtmaya kullanılır. Mesela portre çekiyoruz. Direkt bu makinenin üstüne takıp bu flash'ı böyle çekersek, yani karşımızdaki modele gösterirsek bu direkt adamın gözüne geleceği için bu biraz antipatik bir durumdur. Bunu böyle yaparız. Hem sert bir ışık almayız hem de bu şekilde patlatırsak buradan çıkan ışık buraya yansıyıp direkt modele gideceği için daha homojenik, daha yumuşak bir ışık almış oluruz arkadaşlar. Flashların çalışma mantıkları ile ilgili başka söylemediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Herhalde yok.
X1T, X2T gibi flashların bunlara nasıl frekansla bağlandığını anlatan video var. Orada görebilirsiniz. İsteyen olursa öyle bir video da çekerim. Bağlantısıyla ilgili bir video da çekerim. Bazı flashlar pillidir. Mesela bu flash pilli. 4 tane kalem pille çalışır. Yalnız kalem pil dediysem kalkıp da BİM'den, A101'den alacağınız 20 liralık piller bunları patlatmaz arkadaşlar. En fazla 5-6 tane patlatır. Böyle 2000-2700 amper gibi piller, güçlü kuvvetli şarjlı piller kullanmanızı tavsiye ederim. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Sormak istediğiniz sorular olursa memnuniyetle cevap veririm. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.